Herkese merhaba. PraTürkçe Uzaktan Eğitim Soru Bankası, Sözcük ve Sözcük Gruplarında Anlam 5. test hepiniz hoş geldiniz. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? Hemen sözcükte anlam özelliklerine bakalım. Sözcükte anlam özellikleri dörde ayrılır. 1. Gerçek anlam yani temel anlam, 2. Yan anlam, 3. Mecaz anlam ve 4. Terim anlam. Gerçek anlam sözcüğün akla gelen ilk anlamıdır. Sözlükte karşımıza çıkan ilk anlam sözcüğün gerçek anlamıdır. Örneğin bugünkü maçtan sonra ayağım incindi. Buradaki ayak insan organıdır ve gerçek anlamda kullanılmıştır. İkincisi ise yan anlam. Sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşmadan gerçek anlamla ilişkili olarak kazandığı yeni anlamdır. Bir varlığın ismi şekil olarak ya da işlevsel olarak benzerlik kurulabilen başka bir varlıktan alınmıştır. Örneğin sandalyenin ayağı kırıldı ya da pencerenin kolunu tamir ettik. Ayak ve kol insan organlarıdır. Bu cümlelerde benzetme sonrasında cansız varlıklara aktarılmış ve sözcükler gerçek anlamından yan anlama kaymıştır. Üçüncüsü mecaz anlam. Kelimelerin gerçek anlamlarından tamamen uzaklaşıp kazandığı yeni anlamlardır. Genellikle somut kelimelerin soyutlaştırılmasıyla kullanılır. Örneğin çok sıcak bir insan, sıcak kelimesi ölçülebilen bir sıcaklık değildir. Yani candan, samimi, içten anlamında kullanılmış, mecazlaştırılmıştır. Dördüncüsü terim anlam. Sözcüğün spor, sanat, bilim ve benzeri özel alanlarda kullanılan ve kazanılan anlamına terim anlam denir. Şimdi sorumuza gelelim. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Yani kelimenin gerçek anlamından tamamen uzaklaşıp kazandığı yeni anlamında kullanılmıştır. Somut kelimeler soyutlaştırılmıştır diyor bize soruda. Bakalım. Onurlu bir insanın halini anlatan eğlenceli tezat anlatıma şunu da eklemek gerekir. Eğer ilk dağ sıralarını, burada dağ sırası gerçek, deniz gerçek, vadi gerçek, geniş gerçek ama buradaki keskinlik yani ucunun sivri olması mecaz anlamda kullanılmıştır. Cevabımız E seçeneği. İkinci soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmamıştır? Olumsuz soru kökümüzü yuvarlak içine alıyoruz. Mecaz anlamı tekrar hatırlayalım. Kelimelerin gerçek anlamlarından tamamen uzaklaşıp kazandığı yeni anlamlardır. Genellikle somut kelimelerin soyutlaştırılmasıyla kullanılır. Bugün bana çok soğuk davrandı. Örneğindeki soğuk kelimesi buz gibi anlamında değil, uzak, mesafeli anlamında kullanılmış ve mecaz anlamda kullanılmıştır. Bunun gibi bir örnek arıyoruz. Birincisi Kavga içinde olmak, mücadele etmek anlamında kullanılmış mecaz. Talep, istek anlamında kullanılmıştır. Gerçek anlamda insan bu ikili savaştan gerçek savaş değil, mecaz anlam yani mücadele kastediliyor. Geniş bir inanç, inancın genişliği ölçülemez. Göğüs germek yine bir deyimdir ve dolayısıyla mecaz anlamlıdır. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? Kelime gerçek anlamından tamamen uzaklaşıp yeni bir anlam kazanmış ve soyutlaşmıştır. Biz bu kelimeyi bulacağız. Didaktik dersin öğrenci muğlak hiçbir şey öğrenmek istemediğinden kesinlik sağlaması gerekir. Bu nedenle öğretmen hiçbir problemi öylesine havada asılı bırakmamalı veya uzaktan etrafında dolaşmamalıdır. Bir şey derhal tanımlanmış olmalıdır. Böylece bir süreliğine bilinmeyen alana sahip olunduğuna inanır insan. Bir başkası gelip çitleri söküp defalarca daha dar veya daha geniş bir alanı çevreleyene dek. Öğrenci gerçek anlamında kullanılmıştır. Problem, sorun anlamında gerçektir. Havada asılı bırakmak ya da havada asılı bırakmamak mecaz anlamda kullanılmıştır. Bir süreliğine gerçek anlamda, çevrelemek yine gerçek anlamda kullanılmıştır. Cevabımız C seçeneği. Dördüncü soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangi ikisi mecaz anlamda kullanılmıştır? Yani sözcük gerçek anlamından tamamen uzaklaşıp yeni bir anlam kazanmış ve soyutlaşmıştır. Bunu arıyoruz. Bilim tarihi bize kimi zaman daha hızlı, kimi zaman daha yavaş olarak art arda sıralanan çağlar göstermektedir. Bilim gerçek anlamda kullanılmıştır. Bir olanları eliyoruz. Önemli bir idrak yeni veya yenilenmiş olarak tekrar telaffuz edilir. Önemli gerçek anlamda kullanılmıştır. Eninde sonunda kabul görür, destekçileri bulunur, sonuç öğrencilere aktarılır, öğretilir ve yaygınlaşır. Yaygınlaşmak da yine gerçek anlamda kullanılmıştır. Maalesef fikrin doğru veya yanlış olmasının önemli olmadığını fark ediyoruz. Her ikisi de aynı yoldan geçiyor. Burada aynı yoldan geçmek mecaz anlamda kullanılmıştır. Gerçekten bir yoldan geçmiyor. Aynı doğrultuda demek istemiş. Her ikisi de sonunda bir cümleye bürünüyor. Her ikisi de ölü bir kelime olarak zihne kazınıyor. Kazınmak gerçek anlamda kullanmamış, yani hafızalara işliyor anlamında mecaz anlamda kullanılmıştır. Cevabımız E seçeneği. Beşinci soru. Kalmak sözcüğü yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerde kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Türkçe'de bir sözcüğün birden çok anlamı olabilir. Sepette yalnızca 2 kilo çilek kalmış. Zaman, uzaklık, nicelik belirten miktarda bulunmak anlamında kullanılmış. Burada 1. Mehmet'in amcası yurt dışında 3 yıl kalmış, yani yaşamış. 2.
Veli toplantısı bir ay sonraya kalmış yani ertelenmiş. 3. Yeni aldıkları arabaları yolun ortasında kalmış yani işlemez yürümez duruma gelmiş. 4. Şehre girdiğimde cüzdanımda 50 lira kalmıştı. Yine bu birinci cümledekiyle aynı anlamda zaman, uzaklık, nicelik belirten miktarda bulunmak. Cevabımız D seçeneği 4 farklı anlamda kullanılmıştır. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir? Öncelikle deyim nedir? Buna bakalım. Deyimler bir durumu ifade eden, bir durumu daha etkili anlatmak için kullanılan kalıplaşmış sözlerdir. Genellikle makmek mastar eki alırlar. Örneğin etekleri zil çalmak, küplere binmek birer deyimdir ve bir durumun ifade edilmesinde kullanılırlar. Bazı istisnalar dışında deyimler genellikle makmek mastar eki alırlar. İstisnalar da vardır. Cümle şeklinde olan deyimlerimiz de var. Deyimler bir yargı bildirmezler, bir öğüt vermezler. A. O sabah çok sevinçli olduğu yüzünden belliydi. Gözlerinin içi gülüyordu. Gözlerinin içi gülmek, çok sevinçli olmak anlamında kullanılan bir deyimdir. A seçeneğinin altını çizelim. B. Dedesi iyice elden ayaktan düşmüştü. Düzenli olarak doktora götürmeliydi. Elden ayaktan düşmek, yaşlanmak, kişinin kendi ihtiyaçlarını yerine getiremeyecek kadar zor durumda olması anlamında kullanılan bir deyimdir. C. Ona ne zaman abayı yaktığımı hiçbir zaman söylemeyi düşünmüyordum. Abayı yakmak, farkında olmadan birini severek ona tutulmak, sürekli onu düşünmek, aşık olmak anlamında kullanılan bir deyimdir. D. O kadar mutlu görünüyordu ki ona gerçekleri söylemeye dilim varmıyor. Dili varmamak, kötü bir şeyi, sözü söylemekten çekinmek, söylemek istememek anlamında kullanılan bir deyimdir. E. Bu olaydan sonra ona göre bir bardak suda fırtına koparmanın anlamı yoktu. Bir bardak suda fırtına koparmak, çok basit, önemsiz ve küçük olan şeyleri büyütüp içinden zor çıkılır bir hale getirmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Çok basit şeyler için çok sinirlenmek anlamına gelir. Cevabımız A seçeneği. 7. soru. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde yoktur? Olumsuz soru kökümüzü yuvarlak içine alıyoruz. Kara günlerin geçeceğini hepimiz biliyorduk. Bu cümlede kara bir renk adı olarak kullanılmamıştır. Kara kötü anlamında kullanılmıştır. Yani mecaz anlamda kullanılmıştır. Yaşanılan kötü anıları silmeye çalıştık. Evet, kara gün kötü gün ya da kara gün kötü anı Aynı anlam. Borç batağına düşünce çok sıkıntı çekti. Sıkıntılı gün, kara gün aynı anlamda kullanılmış. Dertli yüzüyle bana bir şeyler söyledi. Dertli günler yine aynı şekilde kara sözcüğünün kattığı anlam içerisinde var. D. Sensiz hiçbir yere gitmek istemezdi. Burada hiçbir şey yok. D'nin altını çizelim. Acılı yüreğini ben dahil herkese kapatmıştı. Acılı yürek, acılı günler, kötü günler, dertli günler, sıkıntılı günler yine kara kelimesinin kattığı anlamlardadır. E seçeneği de var. Cevabımız D. 8. soru. Yukarıdaki paragrafta altı çizili bölümün kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Burada altı çizili bölümden önceki ifade ve sonraki ifade bizim için önemli arkadaşlar. Biz bu ifadelere bakıyoruz. Deneme, roman, şiir, öykü, tiyatro gibi kurmaca nitelikli edebi türlerle üslubun önem kazandığı gezi, anı, eleştiri, mektup ve günlüğün oluşturduğu diğer türler arasında bir ara bölge oluşturması bakımından oldukça önemli bir yere sahiptir. Bir başka deyişle deneme, kurmaca özellikler taşıyabildiği gibi yazarın ve konuların gerçekliğini de içerir. Deneme hem kurgusal unsurlar içeriyor hem de gerçekçi unsurlar içeriyor arkadaşlar. Her iki anlayıştan da biraz biraz içerdiği için ara bölgede oluyor. Şimdi şıklara bakalım. A. TSK Suriye'de güvenli bir ara bölge oluşturmalıdır. Burada bir şey yok. B. Onunla yaşadığın ilişkiye kalbinde bir alan açmalısın değil. C. Ameliyat esnasında doktor o bölgeye müdahale etmeliydi. Değil. D. Yazları Akdeniz bölgesi çok kurak ve aşırı sıcak olmasıyla bilinir. E. Geçiş döneminde eski ve yeni anlayış arasında eserler verilmiştir. Burada eski ve yeni anlayış arası diyor ve geçiş dönemi diyor arkadaşlar. Buna bakalım. Türk Edebiyatı'nda geçiş dönemi denilen bir dönem var. İslamiyet öncesi dönemden İslami döneme geçiş dönemi var ve bu ara bölgede, bu geçiş döneminde çeşitli eserler veriliyor. Bu eserlerde örneğin Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig, Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügati Türk adlı eserlerinde hem İslamiyet öncesine ait unsurlar var hem de İslami döneme ait unsurlar var. Yani hem eski anlayıştan izler barındırıyor hem de yeni anlayışla yazılıyor arkadaşlar. Bizim burada denemenin mektup ve günlüğün oluşturduğu diğer türler arasında bir ara bölge oluşturması bunu anlatır aslında. Cevabımız E seçeneği.